on beş dakika konuşup on dakikada sorular varsa ondan sonra şeye geçelim. E, yemeğimize geçelim. Yemekte de konuşabiliriz. Hepinizi ayrı ayrı tanıyorsunuz. Son e, on bir yılımızda hepinizle e, şu veya bu şekilde bir karşılaşma, e, bir araya gelişimiz oldu. Birlikte bazı faaliyetleri yürüttük. Basın mensubu arkadaşlarla e, birçok e, işte etkinliğin içerisinde bulunduk. Onlarla e, fikir alışverişinde bulunduk. Zaman zaman dertlerimizi paylaştık. E, iki bin bir yılında, iki bin bir yılında Hollanda'ya döndükten sonra ilk işte on bir Eylül hadiselerinden sonra Rotterdam İslam Üniversitesi, e, henüz tanımazdım Ahmet Akgündüz Bey'i. O çağırmıştı. Özel sektörden çıktık. Öyle bir e, şeye, sivil toplumda bir maceraya. Daha sonra okuduğumuz eksi, eksi, e, eski iktisatın yerine e, işte bu davranış bilimleriyle ilgili bir şey okuduk. Ve e, sivil toplum içerisinde başladık. E, bir taraftan tabii sivil toplum örgütleri içerisinde faaliyet göstermek biliyorsunuz zor. Yani çok kolay değil. Hepiniz bunun birer şeysindesiniz, başındasınız, e, yönetiyorsunuz. E, ama diğer taraftan tabii haz veren bir şey. E, biz iki bin bir yılından itibaren de son on bir yılda e, özel sektöre tekrar dönme ihtiyacını şey yapmadık. Toplumda şunu gördük. Tabii tansiyon yükseliyor. Dünya değişiyor. Ee, tabii on bir Eylül sadece ikiz kulelere o, o şey düşmedi. Dünyanın ortasına düştü. Ee, herkesin ortasına düştü. Bazen e, şeylerimize, odalarımızın içine düştü. Ve e, medyada e, işte dünya çapında çeşitli şeyler var. Dünyalar biliyorsunuz işte bir Huntington'larla, bir Fukuyama'larla, e, efendim bir Habermas'larla yönetilen bir şey var. Bu belli bir e, projeler var. Bunlar e, makro bizim şeyimiz değil ama mikro Hollanda bazına geldiğinizde tansiyon yükseliyor. İ O T'yi bir zamanlar kurmaya yardımcı olmuştuk. İkinci başkanı olarak kurmuştuk. O deneyimden biraz da hareketle bu deneyimimizi S M O içerisinde şey yapabilir miyiz diye. S M O içerisinde de bunu katmaya, vermeye çalıştık. Ama biz tabii zaman zaman e, şeyde görünüyorduk. O önde gözüksek de esas tabii işin sahibi arkadaşlar, kuruluşlardı. S M O'da da buna e, katkıda bulunmaya çalıştık. İşte bir zaman birileri, e, e, Fikri Bey e, onu hatırlar. E, İşte müzik festivali falan yap-, yapalım, böyle bir festival yapalım. On binlerce insan gelsin. İşte aile festivali ve e, bir e, halk festivali olsun deyince yani o kadar adam katılır mı? Her defasında başladığımız birçok projeye insanlar dedi o kadar adam katılır mı? Bu iyi bir fikir mi? Fakat insanlar tabii e, eğer iştiyakları varsa, onu becermek e, inancı da varsa sonuçta oluyor. En son yıl işte orada da doksan iki bin kişi ağırlandı. Tabii yine bu işin arkasında ordular var. Tabii bu işi yapanlar var. Ee, ama e, işte önde e, gözüktük. E, orada e, belki yönetimde bazı şeylerimiz oldu. E, tabii ben e, son beş altı haftada tevazuyu biraz bırakmayı e, şey yapıyorum ama yapamıyorum tabii. Yani e, yaptık ettim e, filan demeyi ama oralarda bazı rollerimiz oldu. Son yıllarda da e, S M O'da görüyorsunuz. S M O'nun yanı sıra diğer toplumsal faaliyetlerin içerisinde de katılmaya çalışıyoruz. Şimdi siyasete altı yıldır gide gele şunu gördük. Sayın Başkan Raşit Bey'le eskiden de başkanımız oldu. Daha sonraki işte yönetim kurulu içerisinde şunu paylaşıyoruz hep. Deneyim şu. Şunu görüyoruz. Şunu şey yapıyoruz. Koca S M olarak biz de zaman zaman şikayet ediyoruz. Böyle değil işte öyle olmalı, yapmıyor, etmiyor filan. Ondan sonra tersine çevirmeye biraz başladık. Ajandaları biz oluşturacağız dedik. Bakanın ajandasını kabul etmiyorduk yani. Bakan bize beş şey gönderdi. Yok, bunun ikisini sizin dediğiniz yapalım. İki de bizim dediğimizden olsun. Bizim istediklerimizi görüşelim. Tam tersine çevirelim tabloyu diye. Partiler e, içinde de e, birkaç konuyu görüşmeye gidiyorsunuz. Bazısı randevu veriyor, bazısı vermiyor. Şunu yalnız e, temel tespitimiz şuydu. Gidiyoruz parti yönetimlerine işte e, yani Pechtold'u, hani daha önce Rauf'u, işte ondan önceki e, parti e, S D A'nın da yöneticileri, e, efendim şeyin e, yöneticileri P F'den hepsine görüyorsunuz veya oradaki milletvekilleriyle çok temel bilgilere de zaman zaman sahip değiller. Yani e, çok bazı teferruat işleri bilmeyebilirler ama temel bilgilere de sahip değiller. E, dolayısıyla orada onu orada bir şeylik gördük, eksiklik gördük. Topluma da gittiğinizde son hele dört beş yılda onu hep tabir kendi aralarımızda konuşuyoruz birçoğunuzla. Demokratik hukuk devletine, yani artık yerleşik düzene geçmesi gereken bir grubun inancı zayıf. Bu da gün günden fazlalaşmıyor, aksine şey yapıyor, zayıflıyor. Zayıflamanın getirdiği birçok marazlar var, birçok e, e, problemler, sorunlar var. Şimdi siyasetçi tabii artık bir sürü istişareler sonunda dedi ki tamam, e, biz bu siyasete girelim. Parti seçimi konusunda S D A'nın haricinde e, fazla bir şeyimiz yoktu.